Merhaba değerli arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Kürşat Turan. Sizinle bu videomuzda halk şiirinden biraz bahsedeceğim ama halk şiiri bildiğiniz gibi Cumhuriyet döneminin ikinci kısmında, ikinci döneminde karşımıza çıkan bir bölüm, haliyle sınavda gelmeyecek. Şu an öyle görünüyor. Fakat Aşık Veysel daha önceki kısımlarda da olduğundan Aşık Veysel üzerinde kısaca durmak istiyorum. Aşık Veysel belki sorulabilir. O yüzden Aşık Veysel'i anlatıp şiiri tamamen bitirmiş bulunacağız. Yani bir sonraki videomuzda Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesine başlayacağız. Peki Aşık Veysel Şatıroğlu kimdir? Özellikleri nelerdir? Hangi eserleriyle bileceğiz? Değerli arkadaşlar, Aşık Veysel Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde doğmuştur. Küçükken yaşadığı çiçek hastalığından dolayı gözlerini kaybetmiştir. Evet, çocuk yaşta yaşadığı çiçek hastalığından dolayı iki gözünü de kaybettiğini biliyoruz. Anahtar kelimelerden, anahtar yerlerden, kısımlardan birisidir. Paragrafta eğer sorulursa Aşık Veysel bu bilgi verilebilir. Şiirlerinde özellikle insanı, yurt ve doğa sevgisini dile getirdiğini biliyoruz. Onun gerçekten kalp gözü oldukça aydınlık, oldukça sevgiyle dolu bir kalp gözü olduğunu biliyoruz. Evet, burada da ifade edildiği gibi o karanlık dünyasından bir sevgi selinin taştığını ifade edebiliriz. Peki bize Aşık Veysel'i tanıtan kimdir? Biz nereden tanıdık derseniz o da 3. maddede geçiyor. Evet, Ahmet Kutsi Tecer'le biz tanıdık. O yüzden burası da önemli. Ahmet Kutsi Tecer sayesinde biz Aşık Veysel'i tanıdık değerli arkadaşlar. Aşık Veysel'le alakalı eserlerine baktığımız zaman Dostlar Beni Hatırlasın, Sazımdan Sesler, Deyişler, değil mi? Benim sadık yarim kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır gibi önemli şiirlerinin olduğunu biliyoruz ki bunların birçoğu zaten bestelenmiş şekliyle, türkü şekliyle de ifade ediyoruz arkadaşlar. Uzun ince bir yoldayım var mesela. Yine onu da şuraya yazalım. Uzun ince bir yoldayım. Evet, böylece Aşık Veysel'i kısaca bir görmenizi istedim. Aşık Veysel halk şiir içerisinde ama Cumhuriyet'in veya şöyle diyelim müfredatın ikinci dönemi değil, daha önceki dönemlerinde de olduğundan Aşık Veysel belki sorulabilir ihtimaliyle kısaca görmenizi istediğim halk şiiri şairlerindendir. Gözlerini küçük yaşta kaybetti. Ahmet Kutsi Tecer sayesinde tanıdık. İnsanı, yurt ve doğa sevgisini lirik bir şekilde şiirlerinde dile getirdi dedik. Şiirlerinden Dostlar Beni Hatırlasın, Sazımdan Sesler, Deyişler, Benim Sadık Yarim Kara Topraktır, Uzun İnce Bir Yoldayım gibi eserlerini biliyoruz. Hatta benim de çok sevdiğim Benim Sadık Yarim Kara Topraktır şiiri böyle dikkate aldığım eserlerinden birisidir. Hatta gelin şöyle yapalım. Size ben bu türküyü dinleterek bu videoyu da bitirmiş bulunalım. Benim sadık yarim kara topraktır. Hatta şöyle bulabilirsem bir saniye size doğrudan Aşık Veysel'den dinleteyim bunu. Evet, bir bakalım Aşık Veysel'den var mı? Evet, buldum. İşte burada hazırlayayım. Peki. Şöyle Aşık Veysel'den Benim Sadık Yarim Kara Topraktır diyelim ve bu videomuzu da bitirelim.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara Topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Adem'den bu demeyi neslim getirdi, neslim getirdi. Adem'den bu demeni yar neslim getirdi, neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepe tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı inan beline, ey yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, ey yar beline. Yüzü yırttın tırnağıyla eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi, bana gülerdi. İşkence yaptıkça yar bana gülerdi, bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Havaya bakarsayım hava alırım, hava alırım.
Havaya bakarsam yar hava alırım, hava alırım. Toprağa bakarsayım dua alırım. Topraktan ayrılsam ey yar nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, esen kalın.